Bütün yollar aşktan geçiyor, görüyor musun? Bir aşk çizgisi var her şeyden öte. O çizgiden başka bütün çizgiler aşkı tüketmekte. Kimi dik çizgilerin, kimi paralel. Eğrisi büğrüsü, düzgünü, kalını, incesi. Ve bir gün sarıyor bütün çizgileri, ölüm çizgisi. Bense hep seni çiziyorum kağıtlara, duvarlara. Yeşillerle, morlarla, mavilerle. Resmini yapıp adını yazıyorum renk renk çizgilerle. Tut ki iki noktayız birbirinden uzak. Bir çizgiyle aramızı birleştiriyorum. Sonra bir ev yaparak çizgilerden içine seni yerleştiriyorum. Başlıyoruz geometrik yaşamlara. Nokta nokta, şekil şekil. Ve bir tek çizgi oluyoruz seninle mutlu. Öbür çizgiler umurumuzda değil.